Arkadaşlar burada diyor ki örneğin burada 4 var. 4 ile uzaklığını çarpıyoruz. 4 ile 2 8. 2 ile 1'i çarpıyoruz 3. 2 ile 3'ü çarpıyoruz 6. Topluyoruz. Evet, eşitlik var, dengededir. Burada arkadaşlar 4 üzeri 7. 4 üzeri 7 ne demek? 2'nin karesi üzeri 7'den bu 2 üzeri 14. Bir 2 ile çarpıyoruz. 2 santimetre uzaklık olduğu için buradan 2 üzeri 15 olarak buluyoruz değil mi? 2'nin üzeri 1. 2 üzeri 11'e bakalım. 2 üzeri 11'i de 16 ile çarpıyoruz. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 15. Aynı tarafta olanları topluyoruz arkadaşlar. Bu ikisini toplayalım. 2 üzeri 15 artı 2 üzeri 15 ne yapar? Bir tane, bir tane daha, 2 tane 2 üzeri 15 yapar. Bu da buradan tabanlar aynı, üstler toplanır. 2 üzeri 16 yapar. Demek ki buradaki sayı ile arkadaşlar bunun uzunluğunu çarptığımızda ne olacak? 2 üzeri 16. 2'nin kaçıncı kuvveti olması gerekiyor arkadaşlar? Üstler toplanınca 16 olması için 2 üzeri 3 veya 2 üzeri 16'yı 2 üzeri 13'e bölersek yine buradan 2 üzeri 3 olduğunu bulabiliriz. 2 üzeri 3 de nedir? 8'dir. Demek ki denge merkezine uzaklığımız 8 metre, 8 santimetredir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.